Kıymetli Bakanım, saygıdeğer hanımefendiler, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler yok arada, hep hanımefendiler var. <laughs> Kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün Samsun'da bulunmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Sayın Valimizin de bahsettiği gibi Samsun'da bu üçüncü gelişim. Samsun sembolik bir şehir. Cumhuriyet'in kuruluşunun ilk sembolik hareketlerinin başladığı bir şehir. Bugün burada ikinci farklı bir nedenle bulunmaktan ayrı bir mutluluk duyuyorum. Sayın Bakanımız burada, kıymetli Bakanımız, kabinedeki beraber çalışmaktan büyük mutluluk duyduğum, onur duyduğum, gerçekten çok hızlı bir şekilde ülkemizin ticari kapasitesinin artmasındaki engelleri birer birer aşan kıymetli bakanımızın bulunmuş olduğu şehirde bir açılış yapmak bana ayrı bir keyif veriyor. Ben inanıyorum ki Sayın Bakanımla Samsun çok büyük bir ekonomik kalkınmaya, sadece ekonomik anlamda da değil, üretimde, kültürde, sanatta, diğer alanlarda da çok büyük bir hamleye tanıklık edecek. Biz de Ordu'dan kendisine merhaba diyeceğiz. Ama tatlı bir rekabet içerisinde olacağız. Birbirimize destek olacağız. Karadeniz sahilinde inşallah Samsun'da, Ordu'da, Trabzon'da kıymetli bakanlarımızla birlikte farklı bir renk, farklı bir iklimle ülkemizi kalkındırmak, daha güçlü kılmak için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Sayın Valim Samsun'da yapmış olduğumuz eğitim yatırımlarından bahsetti. Aslında Türkiye son 20 yıl içerisinde eğitimde gerçekten devrimsel bir dönüşüme tanıklık etti. Biliyorsunuz ülkelerin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi. Beşeri sermayenin de niteliğini artırmada kullanılan en önemli enstrüman eğitim. Eğitim olmazsa üretim olmaz, eğitim olmazsa geçmişten geleceğe iddialı bir şekilde yola yürümek mümkün olmaz. Eğitim olmazsa sanat olmaz, eğitim olmazsa hiçbir şey olmaz. Onun için bugün rekabet etmiş olduğumuz ülkeler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra eğitimde okullaşma oranlarını artırmak için, yani tüm eğitim kademelerinde Çocuklarını, gençlerini eğitimle buluşturmak için devasa yatırımlar yaptılar. Ve okullaşma oranlarını %100'lere ulaştırdılar. %90'ın üzerine çıkarttılar. Ama 2000'li yıllara geldiğimiz zaman Türkiye'de eğitimin manzarası çok kötüydü. Bugün şaka gibi geliyor. 2000'li yıllarda 5 yaşındaki okullaşma oranı %11'di. Okul öncesi eğitimde. Yani 5 yaş 100 çocuktan sadece 11 tanesi okuldaydı, 89 tanesi dışarıdaydı. O eğitim alanlarda sosyoekonomik seviyesi güçlü olan aileler, yani garibanlar, eğitim erişimle ilgili dezavantajları olanlar eğitim erişemiyordu. Orta öğretimde yani lisede okullaşma oranı sadece %44. Yani lise çağ nüfusunun 100 gencimizin 56 tanesi liseye devam edemiyordu, kayıt dışıydı. Yüksek öğretimdeki net okullaşma oranları %14. Ya bu ne demek? Türkiye 2000'li yıllara gelirken beşeri sermayesini hoyratça kullanan, ona eğitim üzerinden gerekli değeri vermeyen bir ülke konumundaydı. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eğitimle ilgili devasa bir seferberlik başlatıldı. Derslikler yapıldı, okullar yapıldı. Kıymetli Hazirun, 2000'li yıllarda Türkiye'deki 81 ilde 920 ilçedeki derslik sayısı sadece 300 bindi. Bugün 857 bin dersliği olan bir ülkeyiz. İkinci hamle, bu okullaşma oranını artırmak için yapılan hamle, eğitimin demokratikleşmesi hamlesi oldu. Yani eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar kaldırıldı. Bunlar nelerdi? Biraz hafızamızı tazeleyelim. Bu ülkede başörtüsü yasağı vardı. Kadınlarımızın başörtüsü nedeniyle en temel anayasal hakkı olan eğitime erişim yasaklanmıştı. Yüksek öğretim kurumlarının önünde ikna odalarında kadınlarımıza şiddet uygulanıyordu. Bugün kadına şiddetle ilgili konuşanlar o gün hiç konuşmuyordu. Ve imkan olan kadınlarımız yurt dışlarına gidiyordu. Hatırlayın. Bugün beyin göçüyle ilgili konuşanlar da o gün konuşmuyordu. Beyin göçü var, bu kadınlarımız niye kendi ülkelerinde eğitim alamıyor, başka ülkelere gidiyor diye hiç gündem bile olmuyordu.
Başka ne? Bu yasak kaldırıldı bu dönemde. Başka ne vardı? Kassa uygulaması vardı. İmam Hatip liselerinin ve meslek liselerinin yüksek öğretime erişimini engelleyen yasak, kassa uygulaması bu ülkede 12 yıl uygulandı. 1999'da başladı. 2012'de o da zorla, yani kaldırılıyor, Danıştay iptal ediyor, tekrar değiştiriliyor, tekrar iptal ediyor, tekrar ciddi bir şekilde vesayet odaklarıyla savaşlara tanıklık etti. Ya bugünler öyle kolay gelinmedi. Ve kassa uygulaması da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kaldırıldı. Başka ne yapıldı? Bu ülke her zaman söylüyoruz, %99'u Müslüman olan bir ülke. Sadece İmam Hatip liselerine gidenler değil, dinini öğrenmek isteyen çocuklarımızın, gençlerimizin Kur'an-ı Kerim'i, Peygamberimizin hayatını öğrenmenin önündeki engel kaldırılıp seçmeli dersler ilk defa bu dönem konuldu. Yani birinci ayak, eğitimdeki bu seferberliğin birinci ayağı fiziksel yatırım, ikinci ayağı eğitimin demokratikleştirilmesi, üçüncü en kritik ayağı ise eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek için yürürlüğe sokulan sosyal politikalar oldu. Düşünün, bu ülkede son 20 yılda kitaplar ücretsiz olarak dağıtılmaya başlandı. Yardımcı kaynakları biz geçen sene devreye soktuk. 190 milyon yardımcı kaynağı ücretsiz olarak dağıttık. Şartlı eğitim yardımları yürürlüğe sokuldu. Yani çocuğunu eğitime devam ettirme şartıyla ailelere finansman desteği sağlandı. Burslar verildi. Taşımalı eğitimle eğitime erişemeyen o garibanlar ücretsiz bir şekilde taşımalı eğitim kapsamında okullarına kavuştular. Ve ücretsiz yemekler verilmeye başlandı ilk kez. Bugün konuşuyorlar yani tüm eğitim kademelerinde ücretsiz yemek vereceğiz. Yani bunu başlatan zaten bu dönem. Bundan önce ücretsiz yemek diye bir şey yoktu. 1.8 milyon öğrenci ücretsiz yemek yiyordu. 6 Şubat tarihi itibariyle biz bunu 5 milyona çıkarttık. Okul öncesi eğitimdeki tüm çocuklarımıza, tüm yavrularımıza ücretsiz olarak yemek veriyoruz. Kıymetli misafirler, bu sosyal politikaların bugünkü maliyeti, son 20 yıldaki sosyal politikaların maliyeti 525 milyar TL. Peki netice ne oldu? Netice şu oldu. 5 yaştaki okullaşma oranı %11'den %99.86'ya çıktı. Orta öğretimdeki net okullaşma oranı %44'ten %99.17'ye çıktı.
Yüksek öğretimdeki net okullaşma oranı %14'lerden %47'lere çıktı. Yani son 20 yıl bu ülkenin beşeri sermayesini en bereketli bir şekilde kullandığı bir döneme tekabül etti. Bunun iki tane kazananı vardı. Birincisi garibanlar. Hani o Türkiye Yüzyılı şarkısında mazlumlar söylesin şarkılarını diyor ya, mazlumlar şarkılarını söyledi bu dönemde. İkincisi de kadınlar oldu. Orta öğretimdeki kızlarımızın okullaşma oranı ortalama %44 olmasına rağmen %39'du. Şu anda %99'a yükseldi. Kız çocuklarının okullaşma oranı, kadınların okullaşma oranları ilk kez erkekleri geçti. Yüksek öğretimde 2014 tarihinden itibaren kadınların okullaşma oranı erkekleri geçti. Hatırlayın, biraz hafızamızı tazeleyelim. Biraz önce Genel Başkan Yardımcımız bahsetti. Hanımefendinin, çocukların, kız çocukların okullaşması ile ilgili seferberliklerini. O zamanki tartışmalara bakın. Muhafazakar kesim sürekli töhmet altında bırakıldı. Kızlarını, çocuklarını, kadınlarını okutmuyor diye. Ya sen hem okul yapmayacaksın, hem başörtüsü yasağı uygulayacaksın, hem de kenara çekileceksin. Rahat bir şekilde ya bu muhafazakar kesim çocuklarını okutmuyor, kız çocuklarını. Peki problem kaldı mı bugün? Bugün problem kalmadı. Demek ki muhafazakar kesimin eğitimle ilgili bir sorunu yok. Sorun olan, onu sorun olarak dillerine pelesenk eden o vesayet odaklarıydı. Bugün aynı kesim sanki bu ülkenin her derdini dertleniyormuş gibi bizim yaptıklarımızı yapacağız diye öne çıkan kesim. Yani 5 yaştaki okul öncesi eğitimdeki okullaşma oranını son bir yıldaki hamleyle 6700 yeni anaokulunu bir yılda yaparak %65'ten %99.86'ya çıkarttık. Onların beyannamesine baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. 5 yaşı zorunlu yapacağız. 5 yaş zaten defakto olarak zorunlu oldu. %100'e ulaştı okullaşma oranı. Yani Allah'a şükür eğitimle ilgili söyleyecekleri bir şey yok. Sadece bizim yaptıklarımızı hükümsüzleştirip kendileri yapacak gibi anlatmaları aslında bizim yaptıklarımızın da bir teyidi. Zımnen bir teyidi. Bu da çok keyifli bir şey. Ben tüm Milli Eğitim camiamıza çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte aktif olarak gece gündüz demeden çalıştıkları için. Tabii hanımefendiye özellikle çok teşekkür ediyorum. Kız çocuklarının okullaşmasını gerçekten bir seferberliğe dönüştürüp bu sürecin başarıyla tamamlamasındaki destekleri için, o projeleri himayesine aldığı için. Milli Eğitim Bakanlığı sadece eğitim çağı nüfusuna, sizlere üşüteceğim biraz, soğuk da esiyor.
Sadece eğitim çağı nüfusuna eğitim vermiyor. Aynı zamanda Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü kapsamında tüm yetişkinlerimize eğitim veriyor. Bunun iki tane kanalı var. Birisi halk eğitim merkezleri, diğeri de olgunlaşma enstitüleri. Halk eğitim merkezlerinde 5000'in üzerinde kursu vatandaşlarımıza bulundukları her yerde istedikleri kursları alabilme imkanını getirdik. Yıllardan beri başarılı bir şekilde uygulanıyor. 2020 yılında, pardon 2021 yılında 3 milyon 4 milyon bazında bir vatandaş bu kurslardan yararlanmıştı. 2022 yılında hedefi büyüttük. Dedik ki ayda 1 milyon vatandaşımıza ulaşacağız. Bunun en önemli nedeni çünkü bu kurslardan en fazla yararlananlar kadınlarımız. Onların istihdam edilebildiklerini desteklemek, yaşam becerilerini güçlendirmek, değişen taleplerine yönelik eğitim desteği sağlamaktı. O zaman bize dediler ki mümkün değil, yapamazsınız. Ayda 1 milyon. Çünkü geçmişe baktığınız zaman 2-3 milyon bandında devam ediyordu. 2022 yılı sonunda 12 milyon hedefimiz vardı. 13,5 milyon vatandaşa ulaştık. Ya burada en önemli şeyler katkıları Sayın Valimizin de bahsettiği gibi köy yaşam merkezleri oldu. Köy yaşam merkezlerinde sadece çocuklarımız için anaokulu, ilkokulu desteği vermedik. Aynı zamanda halk eğitim merkezleri kurduk. Oradaki vatandaşlarımızın çocuklarıyla, torunlarıyla aynı eğitim çatısı altında buluşmalarını sağladık. Ve 2023 yılında da 3 ay içerisinde 4,5 milyon vatandaşımıza eğitim hizmeti sağladık. Aynı şeyi deprem bölgesinde de yaptık. Genel müdürüm burada. Deprem bölgesinde o vatandaşlarımızın, kadınlarımızın özellikle ihtiyaç duyduğu giysilerin üretilmesinde aktif olarak halk eğitim merkezlerimiz çalıştı. Bu vesileyle 6 Şubat depreminde kaybetmiş olduğumuz tüm canlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah devlet millet el ele vererek hızlı bir şekilde bölgemiz tekrar eski günlerine dönecek. İkincisi olgunlaşma enstitüleri. Olgunlaşma enstitüleri çok kritik kurumlar. Baktığınız zaman Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra hızlı bir şekilde devreye alınan kurumlar. Amacı çok sembolik. Tarihine bakarsanız İstanbul'da Türk, Müslüman kadın terzi yok. Hep azınlıklar var o dönemde. Ve sadece yerli el sanatları becerisi olan kadınları yetiştirmek için kuruluyor. Bu kadar aslında yerli milli bir başlangıcı var. Ve zaman içerisinde Türkiye'nin farklı noktalarına dağılarak o geçmişten günümüze o dokumanın, el işlerinin, sanatın, modanın taşındığı kurumlar, taşıyıcı kuruluşları, kurumları olarak hizmet vermeye başlıyor.
Emine Erdoğan hanımefendi buraya da dokundu. Burayı farklı bir konsepte taşımaya çalıştı. Yani sadece geleneksel üretim teknolojileriyle sınırlı kalmasın, günümüzde de kullanılabilir ürünlere dönüştürüp geleceğe, yani günümüze taşıma ile ilgili bir misyon üstlensin. Ve bu kapsamda işte İstanbul'da Beyoğlu Olgunlaşma Enstitüsü'nün Bohça ile yeni bir markayla tanışması, diğer alanlardaki olgunlaşma enstitülerinde de farklı açılımlarla bu devreye girdi. Daha sonra ben eşime de teşekkür ediyorum. Yani hakikaten bu süreçlerde benim anlamam ya. Yani ben sadece destek veririm. O da farklı bir şekilde kültür sanatla bu olgunlaşma enstitülerine yeni bir kanal açmaya çalıştı. Her ne kadar Büyükşehir Belediye Başkanımız gönül koysa da elinden araziyi aldık. Ya. Buradaki amaç şu: mümkün olduğu kadar şehirlerin tarihi, kimlikli, karakterli binalarında olgunlaşma enstitülerinin atölyelerini, müzelerini, satış ofislerini ve aynı zamanda kültürle ilgili de kütüphanesi, insanların çay içecekleri, orada vakit geçirecekleri kafelerin olduğu bir yaşam merkezine dönüştürmek. Ve tarihi binalar içerisinde kalp atışlarının, vatandaşın yaşadığı kalp atışlarının olduğu mekanlara dönüştürmek. Ve bunun da ilk adımını İzmir'de yaptık. Emine Erdoğan hanımefendi ile açılışını yaptık. Ama en güzelini bugün açıyoruz. Gerçekten bu bina Türkiye'deki, yani özel bir planlama değil yani, Samsun'a nasip oluyor yani. Köy Yaşam Merkezi'ni de ilk Samsun'da açtık. Bu da gerçekten Türkiye'deki ilk. Yani bu kadar güzel bir binası, avlusu olan bir bina şeyi, yapıyı Samsun'a kazandırmış olduk. Ve burada emek veren çok kişi var. Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. Bu süreçleri hızlı bir şekilde koordine edip sürdürdüğü için. Genel Müdürüme çok teşekkür ederim. İl Milli Eğitim Müdürümüze, Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hanımefendiye çok teşekkür ederiz. Olgunlaşma Enstitüsü Müdürümüze, onun çalışma arkadaşlarına. Ve inşallah yol arkadaşım, eşime çok teşekkür ediyorum. İnşallah burası gençlerimize, vatandaşlarımıza hizmet eden ve hayra da vesile olmuşuz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da bize rakip olarak başka bir yerde bir kültür merkezi. Dolayısıyla bir anda iki tane kültür merkezi olan bir şehir oldu. Gayet güzel.
Çok teşekkür ediyorum hepinize bu güzel açılışa katılmanız için. İnşallah artık Sayın Valim ezoterik mesaj verdi. Yakına geldiniz dedi. Tamam mı? İnşallah kıymetli bakanımla el ele vererek bu diğer arkadaşlarımızla da tabii ki birlik beraberlik içerisinde çok güzel açılımlar olacağına inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.